Yepyeni bir Free Fire videosundan herkese selamlar, sevgiler arkadaşlar. Bugünkü içeriğimizde ise yeni gelecek olan ifade çarkımız, jeton kulemiz, mako mağazamız, solmuş çarkımız, eskilerden bir Evo kıyafetimiz ve daha fazlasını bugünkü video içerisinde elimden geldiğince, dilimin döndüğünce sizlere göstermeye ve anlatmaya çalışacağım. Tabi sizler de bu tarzda içerikler hoşunuza gidiyorsa eğer ve halihazırda olan küçük kanalımızı da büyütmeme destek vermek istiyorsanız iki saniyenizi ayırıp videoya like atıp kanala abone olabilirsiniz. İlk öncelikle arkadaşlar bir solmuş çarkımız geliyor ve bu solmuş çarkın içerisinde ise eski bir kıyafet var. Yani eski bir YouTuber'ın kıyafeti. Rauk F F'in kıyafeti arkadaşlar tekrardan geliyor. Geleceği etkinlikte bu tarzda bir solmuş çark olacak. Yine solmuş çark içerisinde ise arkadaşlar Rauk F F'in kıyafeti zaten onun içerisine şimdiye kadar bir defa geldi. Bununla beraber ikinci defa gelecek. Onun haricinde paraşüt, mama, silah kutusu gibi birbirinden farklı ödüllerimizle beraber iki tane daha büyük ödülümüz olacak. Tabii şu an için diğer iki tane büyük ödül belli olmadığından o ödülleri sizlere gösteremiyorum maalesef. Şimdi işte gelelim arkadaşlar ifade çarkına. Biliyorsunuz şu anda oyun içerisine gardiyan çarkı geldi ve bu gardiyan çarkına benzer olaraktan da bir tane ifade çarkı gelecek. Yine ise buradaki ifadeyi çıkarmak için de bin elmas harcayabilirsiniz. İçerisinde toplamında beş adet ifademiz olacak. Bunlardan bir tanesini koşarak yapabiliyoruz. Diğeri ise normal bir ifade, kırık kalp ifadesi. Aynı şekilde ise ifadeyi yaptığımızda sürekli aynı ifadeyi yapan bir adet de ifademiz yine içerisinde olacak. Hatta size arkadaşlar ifadede göstereyim. Mesela bu ifadeyi yaptığınız takdirde sürekli bu ifadeyi yapacak ve son olaraktan da bu tarzda bir yoldaşlı ifademiz de yine bu ifade çarkıyla beraber gelecek. Peki arkadaşlar bin elmas için sizce buradan bir ifade çıkarmaya değer mi? Bunu da yorumlar kısmına yazarsınız. Evet, şimdi gelelim gardiyan etkinliğine. Arkadaşlar biliyorsunuz şu an gardiyan çarkı geldi. Aynı şekilde ise bir adet de gardiyan Mako mağazası gelecek. Arkadaşlar içerisinde altı tane gardiyanımız olacak. Zaten yeni gelecek olan gardiyanla beraber oyunun diğer eski olan gardiyanları da yine bu etkinlik içerisine gelecek. Bu altı tane gardiyandan bir tanesini beğenip seçebilirsiniz. Aynı şekilde ise bunun diğer tarafında da yine gayet güzel ödüller var. Hemen size şu gardiyanları gösterdikten sonra ödül tarafındaki diğer eşyaları da göstereyim.
Arkadaşlar dediğim gibi bu tarafa toplamında altı tane bu tarzda gardiyan deseni gelecek. Yine diğer tarafta ise birbirinden farklı yakın mesafe silahlarımız da yine bu Mako mağazasıyla beraber gelecek. Aynı şekilde ise ilk çevirmesine indirim, yani ilk çevirmesi dokuz elmastan başlayacak. Şanslı olan kişiler varsa eğer buradan dokuz elmasa ya gardiyanı ya da diğer eşyalardan bir tanesini çıkartabilir. Evet, şimdi gelelim arkadaşlar uzun zamandan beri gelmeyen bir etkinliğe, jeton kulesi etkinliğe. Arkadaşlar bu jeton kulesi etkinliğinde oyuncu paketi olacak. Gerçekten bu oyuncu paketi de yine güzel bir kıyafet. Hatta size şöyle göstereyim arkadaşlar. Bu tarzda bir jeton kulemiz olacak. Üçüncü seviyesinde bir adet oyuncu paketi. İkinci seviyesinde arket gardiyanı. Arket gardiyanı gerçekten oyunun en güzel gardiyanlarından bir tanesidir. Geldiği zaman aldığımda ben bile bir altı ay boyunca falan o gardiyanı kullandım. Dediğim gibi arkadaşlar jeton kulemiz üst seviye halde gelecek. Yine aynı şekilde ödül havuzu içerisinde de birbirinden farklı ödüllerimiz olacak. Zaten ikinci seviyede olan gardiyanı görüyorsunuz. Benim favori gardiyanlarımdan bir tanesidir. Ödül havuzu içerisinde ise arkadaşlar bizi bu tarzda bir el bombası bekliyor. Ve onun haricinde ise M sekiz iki B deseniyle beraber oyuncu ağaç kakanı hasar bir şarjör iki özelliği de yine bu etkinlikle beraber gelecek. Gerçekten bu jeton kulesine içindeki hiçbir ödül sizde yoksa eğer elmas biriktirmeye kesinlikle değer. Elmas biriktirmeye değecek bir etkinliğimiz daha arkadaşlar, ifade partisi. İfade çarkı değil, bu tarzda bir ifade partisi arkadaşlar. Normal çevirmesi yirmi elmastan başlıyor. Yani yüz elmas yüklediğinizde buradan garanti dört veya beş tane ifade çıkartabileceksiniz. beş tane ana ödül ifademiz var. Onun haricinde ise yine birbirinden farklı ifadelerimiz de olacak. Hesabında ifadesi az olan arkadaşlar için gerçekten bu tarzda bir etkinlik kaçınılmaz diyebilirim. Benim de gayet hoşuma gitti. Hatta geldiği zaman bende de olmayan ifadeler olduğu için bu etkinliği de sizlerle beraber bir elmas harcama kesinlikle yaparız. Evet, yeni gelecek olan ifade partimizin etkinliği de üç aşağı beş yukarı bu şekilde olacak. Evet arkadaşlar, şimdi gelelim oyunun yeni gel-, tekrardan getireceği eski kıyafete. Oyun içerisinde biliyorsunuz bir Evo Akrep kıyafeti var. Ve arkadaşlar bu kıyafet tekrardan oyun içerisine geliyor. Ve geleceği etkinlikte gerçekten kazık bir etkinlik. Çünkü on artı bir çevirmesi üç yüzden başlayan bir etkinliğe gelecek. Ve içerisinde ise kıyafetin tüm desenleri mevcut olacak.
Hatta sizlere şöyle direkt etkinliğini gösterecek olursam eğer, etkinlik içerisinde beş tane yükseltilebilir kıyafetin deseni, onun haricinde ise akrep yumruğuyla beraber bu tarzda bir etkinliğe gelecek. İsterseniz buradaki parçaları biriktirirsiniz ya da direkt ödül havuzundan çıkartaraktan yine bu kıyafete de sahip olabilirsiniz arkadaşlar. Yine bu etkinlik geldiği zaman da bu kıyafeti kimler çıkarmak ister? Lütfen yorumlar kısmına kendilerini belirtsin. Gerçekten ben bu etkinliğe basarsam hiç değilse şu yumruk için belki basabilirim. Onun için de net bir şey söylemiyorum maalesef. Evet, şimdi gelelim bir sonraki etkinliğimize. Bu da ise O B kırk üç güncellemesiyle beraber gelecek olan bir kıyafetimizi, araba desenimizi ve gardiyan desenimizi kapsıyor arkadaşlar. Ve içerisinde ise bu tarzda bir kıyafet gelecek. Yine kıyafetin üstü benim gayet hoşuma gitti. Onun haricinde ise yine bakacak olursak eğer içerisinde bir adet kedicik gardiyanımız olacak. Kedicik gardiyanın yanı sıra ise bir adet de araç deseni yine bu etkinlikle beraber gelecek. Hatta arkadaşlar sizlere şöyle direkt gardiyanda gösterecek olursam bu tarzda bir gardiyanımız geliyor. Gayet tatlı bir gardiyan ve bu tarzda da bir jip deseni geliyor. Ve ben bu etkinlik geldiği zaman kesinlikle ve ama kesinlikle kıyafeti çıkarmasam bile bu pick-up aracını kesinlikle çıkartırım. Çünkü arkadaşlar pick-up aracı için uzun zamandan beri bu tarzda oldukça güzel bir desen bekliyordum. Ve sonunda Garena'da o tarzda bir desen getirdi. Ve arkadaşlar burada göstermiş olduğumuz son etkinlikti. Peki bu göstermiş olduğum etkinlikler içerisinde en çok hangisi hoşunuza gitti? Bu konu hakkında olan düşüncelerinizi lütfen yorumlar kısmına yazın. Bir videomuzun daha burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın, kendinize iyi bakın. Bu tarzda içerikler ilginizi çekiyorsa eğer ve hali hazırda olan küçük kanalımızı da büyütmeye destek vermek istiyorsanız iki saniyenizi ayırıp videoya like atıp kanala abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.